Arkadaşlar hava çok sıcak. Aydın şu anda kaç derece bilmiyorum ama yanıyoruz. Yanıyoruz abi. Neyse.
Evet arkadaşlar,
Anne sus, benim videom sonuçta. Ben senin videonda konuşmadım. Deli yap. Yollarına gül dizeyim nerenin nerede? Al canımı yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yanar yüzüne. Hayran oldu gülüm, dünya aşkı büründü başka başka diyarda benden güzeli mi var? Ömrüm yürüdü gün oldu, sevdam coştu gururdu. Aşka karşı diyarda sen güzelim var bu güzelim senden. Neyse görüşürüz.